Boy, boy, you know you really turn me on. Boy, boy.
Şimdi ben bak şimdi lan Madat bir sene eee Multiplayer Survival'ı gördüğünüz gibi kaçıncı bölümdeyiz? Hey sen soruyor hey.
Aa, çüküm yok oldu. Çüküm yok oldu.
<laughs> Neyse dokuzuncu bölümdeyiz. Yok sekiz, yok dokuz evet. Hadi.
Bak, bak şimdi.
Aldım ben şeyi.
Bak. Büyüdü. <laughs> Küçüldü. Büyüdü.
<laughs> Yani neyse sapkılaşma. <laughs> Ya. Tamam da o fikir benim ama.
Vallahi ben senden görmedim. Kendim buldum, kendim buldum.
Oğlum bu adam bana her zaman vuracak. Ben diyorum. Neyse en çok bir table getireyim görüş nasıl duruyor. Enchant, enchant basarım götüne. Nasıl bu? <laughs>
Şerefsiz.
Bana mı derdin?
Hayır.
Eğlence mi gösterdin? Lan adam izin vermiyor şey, enchant table'ı koyayım anasını satayım.
Aa! Tamam, sen, sende kitaplıklar sende mi? Bir dakika, bir dakika düzenliyorum.
Tamam bekle. Kitaplıklar bende. Bu şimdi. Vurma. Vurma. Kalbimi kırıyor. Şöyle. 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 Abi bak la. Ne güzel durdu la. Yani şuradan koyalım. Kaç level basayım? Ee, on sekiz ama lapis lazuli gerekiyor. Lapis lazuli getireyim basayım.
Yok.
O kelime sana yasaklıyorum. Yok aman. Lapis yok la. Kanka.
Lapis bayağı kazdım ben var.
Nerede?
Maden salonunda yok mu?
Yok ya.
Creeper'a bak.
Ne, ne bakıyor? Ne bakıyor? Bak sen ne bakıyorsun? Ne yapabilirsin ki oradan?
Va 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 va. <laughs>
Lan var ya. Sen sataştın.
Aa!
I am makro. Gel lan buraya. Gel lan. Evi kirpi geçecek.
Örümcek. La örümcek.
Diamond Sword yapalım ha. Oğlum adam P P'lik yapıyorsun ya. Bak tekne git.
Pipilik yapıyor. <laughs> La örümcek canım azalttı. Haksızlık.
Haksızlık değil. Bana da iki saatte bu okçular vuruyor. Dört tane çok okçular. Lan girmeyeceksin oraya. Orada bizim yer. Öldüm. Tamam. Ya hastasınız lan siz. Geldim. Lapis lazuli yok mu kanka hiç?
Ben bayağı dekor yaptım ya.
Hı hı. Bu bölümde arkadaşlar yani lap, lapse gideceğiz yani. Maden gitmemiz lazım.
Ben bulurum, sen sıkıcı olmasın diye.
Madenden sıkıcı mı oluyor ya kanka?
Aynen, biraz sıkıcı olur.
Hı, tamam.
Yani oynaması eğlenceli de izlemesi biraz şey.
Tamam. Sıkıcı. Sıkıcı gördüm.
Ben bayağı dekor yaptım şuraya.
Dekorcu. Kömür koydum. Biraz da şuraya koyayım. Bu ne ayak şimdi? La bak git. Sen bana çok dalıyorsun. Aa, adam P P D çıktı. Kasmasa.
Oha, blok sandığımız doldu. Sen neden blok sandığına her eline geçen boşaltıyorsun?
Yok artık. End'e gitmemiz için ilk malzeme hazırlanıyor.
Blok sandığı bok sandığı oldu la.
Bana baksana bir.
Bakamıyorum.
Bak bir lan.
Bakmayacağım.
Bak.
Oha, ne yapıyorsun?
Diamond Sword. Aha.
Direkt atıyorum ben.
Lan.
<laughs>
Bir kasmasa bu bilgisayar durdu.
Evet, hayır.
Bir, bir F P S'imi alayım dur. F P S'imi alayım lan. F P S'imi.
Aa.
F P S'imi alacağım dur.
Oha. Yarım kalp.
<laughs> F P S'imi aldım.
<laughs> Ben de kestim seni. Ben de kestim seni.
O öyle şans yani. Oğlum şaka mı bu? Gelme. Gelme. Ben sana şaka yapıyordum. <laughs> Neyse boşver.
Tamam bitti. Sen neden diamond kılıç yaptın ki?
End'e gitmemiz için iki malzeme. Tamam ya.
Ene git. Şimdi ende mi gidiyoruz biz?
Yok.
Tamam, şimdi neden yaptın?
E yapalım işte ikimiz de yani ne olur ne olur.
Neden yaptın bak, neden yaptın?
E bir şeycik olmaz. Bak hani canı var. Sen bana bir vurma. Neyse bizim şu anda
Tamam, diamond kılıç burada kalsın öyle.
Gasam'ı kullanmayacağız. Sadece bir kez.
Tamam, kullanmayacağım.
Bak götürdü ya. Kullanmayacağız diye diye.
Tamam ya, kullanmayacağım hiçbir şey.
Ya koy koy. Ben de kullanmayacağım zaten.
Iron kılıcımı ver bana.
Ne?
Neyse.
Şunu Diamond var ya.
Bir dakika, Diamond'ı şu aletler sandığına koyarsın iyi olur. Şu aletler sandığına her bokunu boşaltırsın.
Diamond Sword'u mu?
Aynen.
Hı.
Şuraya neden her şeyi buraya atıyorsun sen?
Şuraya koyalım. Şuraya. Nereye? E sen düzeni çok seviyorsun ya.
Aynen.
Kanka. Al. Belki işime yarar.
O neydi?
Yap oğlum yap. <laughs> Hadi gidelim madene.
T P maden. <laughs>
Aynen. Ben de artık aynenden başka bir şey demiyorum. Bundan sonra anam diyeceğim.
Ben sana konuşmayacağım bir daha.
Neden?
Ananza. <laughs>
<laughs> Ve espriye bak. Bu espriden sonra yaşama pek bir garantisi yok yani. Şöyle bir şöyle şu gerekli şeyler atayım. Bu ne lan? İyi. İşime yarar. Sen nereye gittin? Ulan çocuk iyi.
La sessizim ben. Ben de yaratıklarla savaşa gidiyorum.
Biz hiç iksir yapmadık ya. Şey, speed iksirden başka.
String neyle yapılıyordu hiç bilmiyorum ki.
Hmm. Düşüneyim.
String Blaze Rod'la mı yapılıyordu? Neyle yapılıyordu?
Bilmem ki başka bir şey iksir yapmamız gerekiyor da ben iksirlerden anlayışım sıfır.
Ben anlıyorum da biraz da.
Anlat bakayım ne anlıyorsun.
Anlatmıyorum. Ananza.
Oğlum o kelimeyi bir de söyleme. Tamam mı? Ana.
Babanza.
Ana. Kaktüs büyümüş ya. Kaktüsün şeyi çıkmış.
Wow. Kaktüsün şeyi çıkmış. Oha.
<coughs> Aa Herobrine neredesin?
Erkek mi? Kaktüs erkek mi?
Lan erkek.
O zaman onu çoğaltamaz yalnız başına.
Tamam ulan.
Sen de dur yanında, o zaman çoğalsın.
La ben. Oğlum bak git.
<laughs>
Bak ne güzel çok alıyor. Biz on şeyinden kesildi biraz.
Oha.
<laughs> Biraz abarttım değil mi?
Sen ne yapıyor ya? İşkence veriyor ya. Yazıkla.
Ya birazcık abartmış olabilirim. Sadece birazcık.
Ucundan abarttın. Aa!
Altın avuç yaptım lan. Altın avuç.
Ya şimdi uğraşamam eve girmekle.
Neden? Bak evdesin işte. Lan çık lan çık. Çık çık çık.
La bir dakika.
Gireceğine mesela.
<laughs>
Kapı var. Kapı var lan. Neyse ben iksir yapayım. Neredeydi? Dur bak.
Al Netherworld.
Nerede bak nerede?
Oo, oo.
Ben bunu bir içeyim bir ne olur ne olmaz.
Chest'e dikkatle bak. Chest'e dikkatle bak.
Lan ne?
Chest'e dikkatle bak.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Nedense ben çok hoşlanıyorum ya böyle bak.
Adam beni...
Aa! Senin aynı kılıcın var ama.
Oğlum bak git.
Aa, abi adam reklam.
İşte böyle olur bebeğim.
Tamam açlığım da olur senin sayende, teşekkürler.
Liman yapalım mı?
Ne yapalım?
Liman.
Ne limanı?
İşte ya. Suya liman yapalım mı?
Öyle o kadar su yok ki ben.
Evet aynen. O kadar su var.
Denizi, denizin yanında doğsaydık tamam da. Öyle bir şey yok ya.
Yani o kadar. Yani yok lan burada. Birazcık. Neyse madeni insene kanka.
İniyorum.
Madenin o ya yap oğlum da.
Öpüyorum.
Şimdi yap yap yap.
Gel öpeceğim öpeceğim. Tamam elle.
Bak. Yani şimdi gold topla, demir topla, lapis topla.
Tamam.
Bunları topla.
Demir toplayayım, gold toplayayım, bir de lapis toplayayım. Lapis.
Aynen. Bir de diamond bulursan topla.
İskeletle gold versus e, ok versus'e girdik ve tek attım iskelete.
Bak ya. Sen adama bak.
Ben hacker'ım. Ben hacker'ım. <laughs>
O iksir neden aldın?
İksir almadım ki.
Sen aldın. Ha buradaymış.
Hiçbir şey almadım valla.
O buradaymış. Pardon. Bir iksir yapıyorum.
Bak ya.
Yeni bir kanka iksir keşfettim, onu yapıyorum şu anda.
Beni suçluyor. Ne iksiri?
Ya bilmiyorum işte yani altın almış.
İlk önce Nether Wart'la şey yap, sonra iksir yap.
Bilmiyorum, o kadar da mal değilim. İksir keşfediyorum. Acaba ne olacak arkadaşlar? Gece görüşü olacak.
Olabilirsin işte.
Aha dedim ve gece görüşü. Bundan da redstone'un bir süresini uzatıyorduk. Evet.
Aynen, Redstone'la süresini uzatıyorduk. Glowstone'la da gücünü.
Gücünü nasıl yani?
Yani Night Vision iki oluyor.
Hmm, iyiymiş.
Strength iki falan böyle.
O zaman sen, sana Night Vision'ı vereyim ben. Madenini kullan.
Night Vision iki yok ki.
Bekle vereyim sana.
Şu an sen Enchanting Table'ı falan yaptın mı?
Mesela table falan yaptım. Gel buraya, neredesin?
Evdeyim. Gel.
Ha, gel. Bunu al. Ee, madenini kullanırsın. Şimdi içme.
Yemek alayım ben.
Görünmezlik nasıl yapılıyor bu ya? Görünmezlik. Yani bok da çıkabilir.
Bilmiyorum.
Şu daha da şuraya koyalım. Sen de koy işte ya. Şimdi başka ne yapabilirim? İksirlerle, biraz iksirlerle uğraşayım ben.
Hadi gel evin zeminini bu odunlardan yapalım.
Neden yapalım?
Odunlardan.
Odunlardan evin üstünü mü yapacağız ya biz? Ee, evin üstü kale olacak kanka.
Üstünü yapmıyoruz ki.
Ha işte buradan diyorsun. Tamam yapalım.
Ben odunları getiriyorum. altmış dört tanesini bana bırakmış. iki altmış dört burada. Neyse arkadaşlar, bir videom bitti. Şimdi durduralım. on iki dakika oldu.
Aynen durduralım şimdi, sonra yeniden başlasınız. Biz buraya döşeyelim.
Aynen. Bence de. Döşeyelim. Lan lan dedin lan.
Nasıl?
Döşeyelim ne lan?
<laughs> Al bunu kullanırsın kötü günlerde.
<laughs> Her neyse. Ne dedin?
Hiç.
Neyse sen sana verebilirsin götürürsün bak.
Yani
Sen boşver, görüşürüz. <laughs> Şimdi. Şimdi video açıyoruz arkadaşlar. Neden mi? Çünkü e, ben de biraz odun toplarken sağ olsun odunları aldı gitti.
<laughs>
Ve evimin o kadar şeyini bana bıraktı arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum buradan ona. <laughs> Her neyse.
Bu arada ben bir dungeon buldum. X P kasıyorum şu an.
Aynen onu söyleyecektik arkadaşlar.
O yüzden video açtım.
Şimdi, evet. Şimdi görüşmek üzere, ne kadar ecelik çektiğimi de görün. Videomu başlatmak istedim arkadaşlar. Birazdan gösterelim diye henüz bu kadar yaptık.
Aynen ben kazıyorum.
Aha, Enderman, Enderman, Enderman.
Bir dakika. Bir dakika ben keseceğim. Tamam sen ayaklarından vur. Işınlanmıyor o zaman.
Okey, Ender Pearl de çıktı. Bu video arkadaşlar on dokuz dakika olabilir. Çünkü acil bir işim çıktı arkadaşlar.
Aynen.
Bu arada şu anda biz video depoluyoruz. Yani her çektiğimizde videolar depoluyoruz. Yani yorumlarda cevap veremiyoruz. Kusura bakmayın. Aha bitti. Şimdi bir tane iksir yapalım arkadaşlar. Ne bu da şu anda. Ee, örümcek gözünden iksir yapıldı.
Aa.
Ne? Ne kanka?
Bilmiyorum ki ne ikisi yapıyor. Diğer, e, sanırım şeydi.
Neydi?
Instant damage falan, zehir falan herhalde.
Ha, biz bakalım. Şöyle bunları koyalım. Hmm, neredeydi? Şunlar alayım.
Bir tane daha Ender Pearl buldum. Enderman buldum. Bir dakika Enderman gel buraya.
Bak.
Enderman blok çaldı.
<laughs> Hırsız Enderman. Aa, Creeper var lan. Çiçek topluyor.
Tamam. Şu an bildiğiniz ormanın içine ektik ya. Gül gibi orman vardı burada.
Bence de.
Biz orman bitirdik.
<laughs> İşte farkımız yabancılardan.
Hayvan gibi odun kullanıyoruz.
<laughs> Komik.
Bilmiyorum işte ne, ne güldüysen sen artık.
Biliyor musun neye güldüm?
Niye?
Çünkü tam ben bir şeyim işte. Akıllıyım. Boşver. Konuşmayacağım.
Bence de konuşma.
Örümcek gözü nasıl şey yapıyorduk? Bir tane daha şey var ya bunun hali. Ezilmiş gibi.
Onu mag ma magma creamle falan yapıyoruz diyorsun.
Ha.
Sana. Şu anlık imkan imkanımız yok öyle bir şey yapan. İmkan ne ya?
İmkan oha.
İmkan.
Benim Pearl.
Ender Pearl, Ender Pearl.
I am Enderman. Dan da da dun dan. Müziğe bak. Hadi odun bul bize.
Bayağı buldum şu an. Getiriyorum.
Potion. Bu ne lan? Potion. Potion. Yeşil mi bu şimdi? Evet, yeşilmiş. Hı, gibi. Aa, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şundan üçüncü şöyle yaparsak.
Sende outro var mı videoda?
O ne?
O, o şey. Spawner var ya evin orada. Yakınlarda.
Tamam.
Buldum ben spawner'ı yeniden.
Tamam. Güzel iksirler yaptım. Onları da süresini çoğaltıyorum şu anda. otuz üç tane.
Ne eksiği?
Şimdi göreceğim.
Speed falan yaptın mı?
Yok. Hiç yapmadığımız bir şey yaptım. Bizim bal kabağımız vardı değil mi?
Var.
Aha varmış. Hmm, golem yapalım mı?
Iron Golem mi?
Evet.
Tam evin etrafında yap bir tane.
Tamam. Ama kaçıyor sonra. Evi yapalım bence.
Evin içine mi?
Hmm. Tarlaya ne der?
Tam bir tane yanlışlıkla vurursak bizi gebertir o. <laughs>
Tarla yapalım mı tarlaya? Bence çok iyi fikir.
Hayır ya işte dışarıya çitleriz, oraya koyarız.
Kafan arkanda gözüküyor az önce. Şimdi iksire bak ne, ne yapıyorsun ha? Lo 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 lo.
Zaten ölmeyeceğim ki.
Biliyorum. Aa, İstersen süt de içebilirsin bak.
Yarım kalbim kalacak.
İster misin?
Hayır.
İçsene oğlum. Bak içelim. Bak içelim. Bak içelim. İçelim bak. İçelim bak içelim.
İç.
İçelim bak.
Bir dakikalık potion yapmış ya zehir.
Bak. Git bak içelim bak içelim. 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 Vurma abi, vurma.
Kanka vurma, öleceğim.
Vurmuyorum zaten.
Vurma kanka, vurma.
Vurmuyorum oğlum zaten.
Tamam zehir vuruyormuş, ben de vuruyorum sandım. Oha. <laughs>
Öldü. <laughs>
Tamam ben onu zaten iki stack odun falan topladım. Gel buraya, eve gel, odun atacağım.
Son bir dakika videom bitmesine. Bayağı bir gıcıklık yaptım sana. Odunlar bana. Hepsine aynı setlerle odun koyun bir.
Şu an evde yoksun sen.
Evdeyim.
Gözükmüyorsun.
Tam benim.
Görünmez Madat.
Bir dakika, sen bulsam görmeyecek misin?
Hayır neredesin ki? Oha kim vurdu?
<laughs> Görmüyor musun?
Lan. Burada mısın?
Hayır.
Oo. Oha. La vurma vurma, tamam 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 tamam.
La çok eğlenceli la görünmez olmak.
Tamam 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 tamam. Abi vurma abi vurma abi.
<laughs>
Ne yapıyorsun la?
Görüyor musun?
Evet görüyordum.
Hayır.
Yalan söyledim. Çok iyi rol yapıyorum değil mi?
<laughs> E şimdi yakıştırım haberim yakıştırım. Sen iksirsiz bir işe yaramazsın. Bak. Bam. Ama çok güzeldi. Neyse bu iksirleri bir şey soracağım.
Tamam dışarı gel.
Bu iksirleri e, Ender Dragon'la savaşırken vursak ne olur acaba?
Ender Dragon zehirlenir.
Zehirlenir mi hakikaten?
Aynen. Dışarı gel, dışarı gel.
Bak video. Tamam. yirmi dakika oldu. yirmi bir dakika olsun bitireceğim.
Buraya gel.
Geldim.
Gel gel gel.
Geldim geldim.
Sana bir şey göstereceğim.
Al işte geldim. Ne? Nereye götürüyorsun beni?
Buraya gel.
Beni kaçırıyorlar. Evet geldim.
Şurada dur. Bak şu bloğun üzerinde dur.
Lan! Lav Türk ya. Ben, ben biliyordum. Ben biliyordum böyle olacağını. Ben biliyordum böyle olacağını. Neyse gel videomu bitirelim.
Evet arkadaşlar, bölümde daha beraberdik. Kendinize iyi bakın ve gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Al işte kendim yandım. Dur lan. Lan suyu çektim. <laughs> Ben yine öldüm.